Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars yani yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yanımızda Mıstık ve Doktor var. Hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar doktoru da Bed Wars'a getirdik. Geçen bir videoda söylemiştik. Alıştırıyoruz diye ve sonunda doktor da geldi. Doktorcum sana da özel olarak bir hoş geldin. Mıstığım eline koluna sağlık, güzel kapladın abicim.
Hoş bulduk abi.
Şöyle bir yan yana duralım da.
Arkadaşlar tamam.
Efendim doktor?
Arkadaşlar kusura bakmasın şimdi. Buna sınıf falan demesinler.
Ya senin canını yerim ya. Mıstığım gel şöyle bir bedin yanında duralım. Ben replay'den şöyle bir kapak alırım ya. Şöyle doktor sen ortaya geç. Sen bugünün konuğu olarak. <laughs> Tamam.
<chuckles>
Tamam süper. Ben bir yerden almışımdır. Şimdi bizim adam biraz atarlı tutarlı ama sağdan da şey geliyor. Arkadaşlar doktor Bedwars'u bugüne kadar çok oynamamış ama Minecraft'ı bilen bir adam. O yüzden en azından bizi dinleyecek.
Bak, totalde 10 oyun, 15 oyun vardır abi.
Geçen mesela iki part kazandık. Doktor diyor ki yıldız atladım diyor. Düşünün yani. Oy sarılar geliyor yandan. Beni kesecek, kesti lan.
Tamamdır.
Canım eridi. Sağdan.
Gel abi zırh çek hemen.
İnk yazıyor Mıstık'a bak.
<chuckles>
Mıstık ben atlıyorum abicim onu atmak için. Zaten bir eşyam yoktu ya. Onu bir öttürelim. Şimdi Yellow. Biraz atarlı tutarlı oyuncular Yellow'da sanırım. Ulan keşke üçlü mü gireydik ya. Bizim adam geldim ki şeyde AFK bekliyor.
Al abi.
AFK değil de. Doktor yok sıkıntı yok.
Şey yapma, zırh al, zırh al abi. Zırh al abi. Sen şey yapma.
Oy ya arkadaşlar. Bu nedir ya? Yeni bir Ali Bey amca mı doğuyor yoksa? <laughs> Ulan be Ali Bey amca eskiden bize support olurdu böyle Egg Wars'larda. Buradan da kendisine selam olsun diyoruz. Mıstık sen dalıyor musun abicim?
Bir denedim de sarıları almamız lazım ya. Güzel oynuyor.
Geçen oynadığımızda da doktor hatırlıyor musun? Mıstık böyle bir sessizleşip gidip bed falan kırıyordu. Yani
<chuckles>
Konuşmuyor zaten
benim
Bedwars'ta bir
sessiz bir yerlere ya.
gençliğimdeki gibi.
şey oluyor ya.
Benim gençliğimdeki gibi. Mıstık bizde böyle dayımgile falan sessizleştirdim. Ondan sonra çip çirip diye kırardım böyle milleti.
Aynen.
Dayım o yeğenim star falan derdi canını yediğim. Şimdi şöyle bir hızlıca bir...
Dayımıza da selam olsun.
Dayımızın da canını yeriz. Dayımla geçen yine konuştuk bayağı bir. Dayımla bir telefon ediyor dayım, yarım saat konuşuyoruz. Yalnız bize TNT lazım gençler.
Hemen malzeme biriktiriyoruz abi.
Yani 4 kişi <laughs> bekliyor, 3 kişi. Lan ha diğeri nereden geldi?
A! Herkes kırıldı.
Oo sadece yellow kaldı. İşte bu mıstık süper.
Aynen, tek rakip var da diğerleri sıkıntı. Bize gelenler.
Sarılar bayağı iyi kaplıyor. Bizim var ya şeyi de getirmemiz lazım. Ne onun adı? Şunları geliştir.
Şöyle TNT alacaksan al abi.
Fırınımız. Doktor biraz daha biriksin.
Tamamdır.
Bizim çocuk fırını mı geliştiriyor? Bir şey mi geliştiriyor? Yani ortadan bir şey alıp... Mıstık sen orayı bir şey yapsana. Benim ortaya acil gitmem lazım. İnviz minviz almadan zor gibi duruyor. Ya da en azından hani obsidian.
Geçti, geçti geliyor.
Tamam. Bakıyorum.
Hah, yeşil hadi git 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 git.
Sarı geldi bize.
Yeşil gidiyor.
Tamam, bunu hallettik.
Heh.
Bir tane daha geldi. Birazcık geri duralım. Süpersin be mıstığım.
Heh, düştü o da.
Oy.
Yeşil mi geldi mıstık, nereden?
Sarıya ama kıramadı galiba.
Ha, süper. Tamam onlar şimdi birbiriyle uğraşmaya başlayacak o zaman. Öldü mü peki gelen yeşil acaba? Arkadaşlar bu şekilde bu arada daha çok Bed Wars istiyorsanız videoları beğenmeyi unutmayın ve yorumlarda da bize mesela challenge fikri de verebilirsiniz. Belki hep birlikte challenge da yaparız yani mesela build challenge'lar mesela.
Hımm.
Kule mule inşa ederiz, kale inşa ederiz, ne bileyim büyük bir şeyler yaparız. Hani şey kılıç kullanma, şu kullanma, bu kullanmayı solo yapıyorum da mesela şeyleri build challenge'larınızı yorumda bekliyoruz, öyle değil mi gençler? Alo.
Öyle öyle.
Alo.
<chuckles>
<laughs> Ne oldu oğlum, full focus mu oldunuz?
<laughs> Çatışıyoruz abi. <laughs> Çatışıyorum şu an. <laughs> Öldüm.
Mıstık bu nasıl bir kaplama?
9 mu?
4 tane emerald getirdim ben şimdi bizimki almasın diye Ender chest'imi attım biraz.
Tamamdır.
Bir 4 tane daha getirsek opsiyon olabiliriz. Ya da invize kullanırız, biraz daha zorlayalım, baktık olmuyor. Ben bunları yine durdurma mabında şöyle şuraya geçiyorum. Hop, hop, hop. Alttan gelmeye çalışıyor bak bak. Terbiyesiz herif.
Mısık zırh çektin mi?
Bir tanesi geçti, ben onu saldım çünkü.
Geçeceğim. Tamam, sal sal Ali abi. Trap var.
Bana doğru mu geliyor ya?
Düşmedi.
Gençler uğraştıracaklar biraz ama sabrın sonu selamet demişler.
Şöyle bomba alıp bomba tak.
Öldürdüm öldürdüm. Kerime.
Öldü mü? Hah tamamdır.
Ah.
<unintelligible>
Ulan.
Neyse bir tane bomba.
Ya şu kazmayı niye direkt 2'de kendi kendine başlatıyor? Ben 3'e almak istiyorum kazmayı. Ben o zaman şeyleri kullanmayayım ya.
Hayır.
Ne onun adı?
Nedir abi?
Bir tane adam var. Güzel vuruyor ama bodozlama dalıyor.
Emerald'ları da. Onlardan mı?
Evet. Ya bir şeye güveniyor ya da ne bileyim yürek yemiş.
Ben onlardan hep çekinmişimdir. Oo bu ne oğlum? Ben 2 tane TNT alıyorum, ben gidiyorum. Doktor bir sürü şey biriktirmiş.
Al abi al al. La biriktireceğim ama ortadan toplamaya gittim abi. Ortadan toplayacağım şimdi.
Tamam. Mıstık ama bana dokunamamaları lazım abicim.
Bekliyor. Biri geliyor Ali abi, onu atlatırsan sıkıntı yok.
Mıstık ben ortadan gideceğim.
İkisi çıkarsa kırarım ben onu.
Mıstık sen base'de korur musun abim bir? Yani gelenler en azından.
Bize mi geliyor?
Bir tanesi geliyor bize doğru. Doktor sen de o ya da.
Tamam. Şurayı şey yapıyorum.
Yani bunlara direkt gidip bu riski alırsam ve beni öldürürlerse 2 tane TNT gidecek çünkü gitsin istemiyorum.
Allah!
Halledersiniz. Siz kralsınız. Arkadaşlar bu yüzden ekibi topladım ya. Ekibi bu yüzden topladık ya.
Tamam, yolu temizledim.
Tamamdır. Yeşil geliyor Discord.
Tamam. Şöyle bir şey yapacağım. Önce şu arkadaşlar. Şu bir. Cam yok, cam yok. Şu iki. Hayır. Lan nasıl tamamı açılmadı ya? Abi bunlar ne kaplamış böyle ya?
Hayır. Gençler efsane kaplamışlar ya. Bir bomba 2 TNT ile açamadım biliyor musunuz?
Ama Allah'tan cam kat yapmadılar.
Açılmadı.
O zaman 4 TNT ile girsin.
Evet evet. Aynen doğru söylüyorum Mıstıkcan.
Biraz malzeme kasmak lazım buna.
Kasalım. Bir yandan saldıralım, bir yandan malzeme kasalım. Yine geliyorlar. Yine geliyorum Yılanoğlu. Kemal Sunal'ın filmde vardı ya. Mıstık bu mu acaba sen dediğin direkt hiç korkusuz geliyor falan. Oo, oku kim aldı ya?
Bizim adam kalmış.
Bir tanesi var.
Bizim adam kalmış.
Patrick o. Aferin lan işte bu. Patrick. Patrick. Geldim.
Ha, geldiler.
Tamam.
Güzel.
Öldü yine. Ben yine ortadan gitmeye mi çalışsam bunlara ya? Bir tane daha geliyor. Allah'ım ya.
Ben şu ortayı alıp geliyorum. Bir obsidyen çekelim Ali abi.
Buyur kardeş. Tamam. Oo, 5 tane elmas getirdi lan çocuk.
Yapıştır abi geliştirme.
Ne geliştirdim? Trap'i geliştirdim de doktor ne olur ne olmaz. Birazını da 2 tane de şuraya atıyorum.
Tamamdır.
Şu altınları şuraya atayım da elmasları atmıyorum çocuk alır diye. Bir saniye lan. Bir saniye lan. Doktor 2 tane daha altın var mı?
Bir tane var abi, attım şuraya. Çıkar şimdi herhalde.
Süpersin. Bir tane daha çıkarsa.
Ha, çıktı abi. Al abi attım.
Yapıştır. Green Team de gitti. Doktor. Allah'a emanet. Hadi bakalım.
Yapıştır abi.
Gaza geldim. Fena gaza geldim. Mıstıkcan. Sen neredesin Mıstık?
Dönüyorum base'e, dönüyorum.
Bir tanesi yolun başında geliyor bize. Bir tanesi de elmasa geçti.
Tamam, bir tanesi geliyor.
Bu bence iyi. Siz onları durdurursunuz. Bir tanesi de bana doğru gelecek.
Atlıyorum hemen aşağıya.
Tamam abicim. Oo, şu. Şu bir. Şu iki. Aa, çok kötü yerde. Hayır be. Ya TNT orada nasıl kaldı? Gözünü seveyim ya. Nasıl kaldı o TNT orada ya? Oğlum manyak gelişmeli ve çok keyifli olmuyor mu lan? Ben
Geliyorlar
Ali abi
böyle...
abi. Bak.
zümrütleri versene sendeki.
Al abim. Şu şey atıyorum ıslık sandığa. Attım. Hemen şuradan trap'imiz gelişmiş değilse geliştirecektim. Başaramadım. Sağdan soldan sürekli herifler güzel defans yapıyorlar şimdi. Allah var.
Yola dikkat, yola.
Trap geliştirdik ya bir şey olmaz diye düşünüyorum ama. Mıstık obsidian mi yapıyorsun?
Bunu şu an bir şey görmüyorum.
Allah!
Aa, ne oluyor?
<chuckles> Bir dakika, pardon pardon.
Allah. <chuckles>
Tamam Mıstık, ben bakıyorum sağa sola.
Bomba attım yanlışlıkla ya.
Sağa sola bakıyoruz, hallet. Ben de bizim adam tam trollüyor zannettim. Arkadaşlar hop. Ah, ben yapamıyorum ki abi çünkü siliniyor şey siliniyor, blok siliniyor yani.
Aha. Ya bak yazdı.
Koydum.
<chuckles> Ama ben de o kadar oyalanırsam bloklar silinir.
Red Obi diyor, kendi takımı harici kimse yok ki zaten.
O da
<laughs>
Sarılı ortada.
Beni çok sinirlendirdiler ya. Harbi çok sinirlendirdiler beni şu anda. Koyduğum bloğun içinden geçiyor falan filan. Hadi gelsinler bakalım. Buyursun gelsin. Orada görünmez mi var? Ona mı ok atıyor? Ne yapıyor? Gençler ben bunları...
Yok şeyde ortada.
Ne oluyor doktor?
Sarılı bir tane ortada da onat yok.
Tamam. Ha sen mi aldın oku?
Yok yok, ben almadım da.
Ben elmas tarafından sürekli darlıyorum o zaman bunları. Yani belki bir fırsatını bulup kırarım diye yani. Ben şunu öldürürsem bunları kırarım. Harikasın. O kim lan? O kim lan bizden?
Bendeydi.
Kim lan o?
Helal be.
Direkt açıldı.
Helal be.
Bir tanesini de kestim. Mıstık bombayı attı. Bir tane bloktan açıldı. Sadece bir bloktan. <laughs> Mükemmeldi. Tip tip tiririp. B1. Bir dans edelim. Tip tiriri. <laughs> Doktor elmas var.
Aha şey gelmiş. Festival Mine. Bu ne?
Festival Mine mı?
Evet o özellik geliyor ya Ali abi bir tane geliyor.
O neymiş ya? Ha şu şeyi diyorsun. Shooting'i hiçbir şey anlamadım. Arkadaşlar biliyorsanız yazın yorumda.
Allah, oyun bitmiş bile abi.
Biliyorsanız yazın. Tek kişi kalmış.
Oyun bitmiş ya.
Bitti bitti. İndik indik.
Ne acaba bu fest?
O base'lerindedir. Aa görünmez olmuş. Görünmez olmuş sanırım. Particle gördüm evet. Evet evet evet.
Neyse.
Sol alta bakıyorum.
Hadi be.
Nerede bu?
Gel gel aşağı gel. Gel aşağı aşağı şu şeyin üstünde. Gidiyor ortaya kaçıyor. Süpersin doktor. Ben onu bir kovalayayım. Oy yol bozukmuş. Yol bozuk mu kol mu bozuk? Dur bakayım. Gel gel. Gel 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 gel. Gel kardeşim bekle, ecelin geliyor bekle. Şuradan bir sürpriz yapalım bu arkadaşa. Selamün hello. Ye bakayım altın elmanı ye iyice. Son altın elman olacak çünkü. Ye iyice doy. İşte bu. GG.
GG.
GG. 12 kill mısın? Sen de 11 kill olmuşsun. Çok iyi lan.
Aynen.
13, 23 killimiz var.
<chuckles>
3 final kill. 1 bed broken. Of çok iyi oyundu. Harbi çok sağlam oyun.
Bende 2 final 9 normal.
Bir tane de üçlü ayarlayalım arkadaşlar. İkinci partta görüşürüz. Devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci partta birlikte bu sefer üçlü girdik. Bakalım nasıl, şöyle altınları atayım. Uzağa ben direkt kaplamayayım. Ya da kaplayacak varsa <laughs> al mıstık.
Almıştık.
Al mıstık.
<chuckles> Almıştık.
Mıstık direkt zırh ol.
Almıştık.
Ben Harbi zor oluyor.
Yalnız hepimize de eşit
<chuckles>
şekilde çıkıyor herhalde hepimize de. Şimdi gençler ben direkt elmasa yardırsam mı? Yellow geliyor. Yellow sağ taraf.
Geldi abi.
Ben de onlara doğru gidiyorum. Hemen kaplayabilirsek. Direkt şu yellow aradan çıkaralım isterseniz.
Kapalı.
Tam şu elmasın dibine gelince dümdüz gitmeyeyim de şöyle biraz bir tık yukarıdan olsun.
Yeşil de ona gidiyor hala.
Yeşil onu kıracak birazdan.
Yeşil atla bir şey yap lan. Yeşil kır lan. Hah, yeşil kırdı. Sayemde.
Ali abi zırh çekersin sandığa şey at.
Benimki eskimiş ha. Kovuyorum ula seni. Ay ya. Biri ölmüş mü? Atladılar mı? Atlamışlar. <sighs> Mıstık o noob'lar yeşilde. Aynı isimli böyle başı değişik iki kişi var arkadaşlar da. Neyi attı mıstık sanda?
Şey altın altın.
Zırh ol abi direkt.
Süpersin. Attım bunları yeri. Trap geliştirdik mi gençler?
Bir tane açtım abi şeyi.
Yeşille aramızda geçecek muhtemelen bu şey. Kapışma bu parttaki. Ya doktora bak ya adam.
Mavi geliyor galiba.
Tam support. Yeşil uf, yeşil T nereden bize gelmeye çalışıyor. Görüyor musunuz? Ya uf, şu yeşil kırılaydı ya. Mıstık.
Maviyi de ben kırdım. Çünkü yeşil alacaklar Ali abi.
Mıstık yeşil geliyor.
Niye verelim boş yatağı?
Öyle de yeşil de bizi bitirecek ha.
Yapacak bir şey yok.
Şimdi.
Birebir. İlk oyundaki gibi.
Orta ele geçirmişler bu arada. Orta yeşil de şu an. Dikkatli olmamız lazım. Nasıl yapsak bir şey yapmamız lazım. Geliyor mu? Yeşili kırabilir miyim acaba ya? Yeşilden bir tanesi şey.
Biraz mavi.
Bir tanesi defansçı. Şuraya bırakmam lazım.
Tamamdır.
Geliyor yukarıya. Kırdım. Kırdım be.
Helal.
Helal be.
Ben gene yine mi win ya?
İşte bu oğlum. İşte bu. Gençler. Bir tanenizin zırh olma hakkına girdim ama. Çünkü fırındaki şeyleri aldım.
Ben zırh oldum.
Doktor zırh olabilirsin. Var malzeme.
Ulan şu an ben malzeme topluyorum abi. Geçtim geziyorum.
Tamam. Ben base'deyim şu an. Trap'imiz de var.
Tamamdır.
Gençler şu an bitirmeye kaldı. Yeşilin bir tanesi ortada görüyorum. Onu bir yere kaçırtmayalım bak. Ortadaki yeşili bir yere kaçırtmayalım. Onu engellememiz lazım. Mıstık sen neredesin?
Yargı. İki tanesi gitti.
Süpersin. Uy. Let's
Ya
Bir tane kaldı.
go, let's go. Hadi bağla.
valla
Bu ne oğlum böyle? Doktor bu ne ya? Win.
abi kirliyorsunuz ya.
Süper. Yalnız size bir şey söyleyeyim.
Taşıyorsunuz.
Bir tanesi de ortada. Size bir şey söyleyeyim mi? Herifler boş adamlar değil ha.
Değil değil, güzel oynuyorlar.
Ona rağmen. Ya işte mıstık bizi hafife aldılar.
Sonucu
Kolay oyundu falan abi.
Aha düştü. GG.
GG.
Mıstık yine 8 kill. Oğlum bu ne?
Vallahi 8 4-4 bölüşmüşler abi. 4 aynı.
Arkadaşlar bu neydi böyle? <laughs> Neyse o zaman bugün demek ki böyle iki part yeterli. İkisi de win. Mıstık ne oldu? Ben sana dedim çıkmayalım dedim.
Aynen.
Bak bu arada 132 yıldız olmuşum. Yenice.
2 part 2 win, biri dörtlü biri üçlü. Yani çok güzel takım oyunu arkadaşlar. Ben size hep ne diyordum? Böyle karşımızda iyi oynayanlar oluyordu gençler, bu ismi aynı olanlar gibi. Tek başıma kalıyordum, tamam mı? Ne bedi kaplayan var, ne base'e bir şey getiren götüren var. Tek başıma kalıyordum, böyle yeniyorlardı diyordum hep böyle bizimkileri çağırsam yeneriz falan. Bak ne oldu şimdi, gördünüz mü? İnanmıyordunuz bana. <laughs>
Yanındakiler olsa da kazanıyor abi. Taşı.
Estağfurullah, estağfurullah doktor, estağfurullah.
<chuckles> Ben kendim kabul ediyorum.
Arkadaşlar ya doktor senin varlığın yeter, muhabbetin yeter. O yüzden teşekkür ediyorum ikinize de geldiğiniz için.
Estağfurullah.
Biz teşekkür ederiz.
Elinize kolunuza sağlık. Dostlar diğer Bed Wars videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.